Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye müzik sektöründe geçtiğimiz günlerde yaşanan bir tartışmayı ele alacağız. Bildiğiniz üzere 2024 yılında Spotify'da Türkiye'nin en çok dinlenen şarkısı Batuflex, Narko ve Era Zevikapo'nun işbirliğiyle ortaya çıkan Cıstak oldu. Ancak bu şarkı cinsiyetçi ifadeler içerdiği gerekçesiyle büyük eleştiriler aldı. Bu eleştirilerden en dikkat çekeni ünlü sanatçı Aydilge'den geldi. Aydilge, bu şarkının sözlerini ve yılın en çok dinlenen parçası olmasını, kadın bedeni üzerinden yapılan haksız söylemler nedeniyle sert bir şekilde eleştirdi. Ancak olay burada bitmedi. Şarkının yapımcısı İbrahim Tilaver, Aydilge'ye yönelik sosyal medya üzerinden bir yanıt verdi ve tartışma daha da büyüdü. Gelin şimdi bu olayın detaylarına birlikte bakalım.
Türkiye'nin bu sene en çok dinlenilen şarkısı Cıstak olmuş. Aldım marka bakmıyorum faturasına, adı Katarina verdim tam arasına gibi sözleriyle ve de tanıştım bebekte adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı gibi sözleriyle kalpleri fethetmiş bu şarkı. Kadın bedeninin aşağılandığı, para, marka ve bir şeyler tüttürmenin en fiyakalı ve havalı şey olarak gösterildiği bu şarkılar çok dinleniyor, evet. Nakaratında hadi cıstak cıstak manitalar ıslak ıslak diye eşlik ediyor herkes. Kadına şiddetin, cinsiyet temelli ayrımcılığın, zorbalığın had safhada olduğu bir sene daha geçirdik. Kültürel olarak gittikçe materyalistleştiğimiz ve kadını içine girip çıkılacak bir aparattan ibaret görmeye meyilli olduğumuz bir gerçek. Bu şarkılar uzaydan gelmiyor yani, içimizden çıkıyor. Ama şarkı sözü deyip geçmek yerine bu tarz sözlerin nasıl da bu kültürü pekiştirdiğini, normalleştirdiğini unutmayalım. Şiddetin dilde başladığını, dilin dünyayı nasıl algıladığımızı belirlediğini unutmayalım. Peki çare yasaklamak mı? Ben yasakların ve sansürün sadece cazibeyi arttırdığını ve yasaklanan şeylerin güçlendiğini düşünüyorum. Onun yerine kültürel bir farkındalık yaratmak çok daha anlamlı. Bu şarkıların alıcısı ne kadar çok olsa da biz de bunu eleştirme hakkımızı kullanmaya devam etmeliyiz. Elbette ki bir gün dinleyiciler ben gerçekten ne dinliyorum ve bu şekilde neye alet oluyorum diye düşünecekler, sorgulayacaklar. Cinsiyetçi, sadece mal mülkle övünen, araba ve manita sayısıyla bir şeyleri tüttürmekle ve marka övücülüğüyle inşa edilen bu zihniyet karşısında birbirimize destek olmalıyız diye düşünüyorum. Bir de diyorlar
Aydilge, Cıstak şarkısını eleştirirken, kadın bedenini cinsiyetçi bir şekilde metalaştıran bu tür şarkıların dinlenme rekorları kırması toplum için bir utanç kaynağıdır ifadelerini kullandı. Bu yorum üzerine İbrahim Tilaver Aydilge'ye yönelik bir paylaşımda bulundu ve onun Kiralık Aşk dizisine yaptığı jenerik şarkısını hedef aldı.
Tilaver, "Sen Kiralık Aşk dizisine şarkı yaparken kadın bedenini neden düşünmedin?" diyerek Aydilge'nin eleştirisini geçersiz kılmaya çalıştı. Aydilge ise bu iddiaya karşılık vererek romantik komedi türündeki bir diziye şarkı yapmanın cinsiyetçi sözler içeren bir şarkıya destek vermekle aynı şey olmadığını savundu. Ayrıca bu tür karşı eleştirilerin asıl meseleyi örtbas etmeye yönelik olduğunu vurguladı. Tartışmalar büyüyünce İbrahim Tilaver geri adım attı ve kadınlardan özür diledi. Gelecekte kadını objeleştiren şarkılara şirketi bünyesinde yer vermeyeceğini açıkladı. Şimdi bu tartışmayı birkaç açıdan ele alalım. Öncelikle Aydilge'nin yaptığı eleştiri son derece haklı bir noktaya işaret ediyor. Türkiye'de müzik sektöründe kadın bedenini metalaştıran sözlerin normalleştirilmesi, toplumsal cinsiyet eşitliği açısından ciddi bir sorun teşkil ediyor. Cıstak gibi şarkıların milyonlarca kişi tarafından dinlenmesi, aslında toplumun bu tür içeriklere ne kadar duyarsız hale geldiğinin bir göstergesi. Ancak İbrahim Tilaver'in bu eleştiriye verdiği yanıt tam anlamıyla bir konuyu saptırma çabasıdır. Aydilge'nin bir diziye yaptığı şarkıyı, cinsiyetçi ifadelerle dolu bir şarkıya eş tutmak, meseleyi ciddiye almadığını ve yapıcı bir diyalog kurma niyetinde olmadığını gösteriyor. Özür dilemesi olumlu bir adım olsa da, bunu ancak toplumsal baskılar sonucunda yaptığını söyleyebiliriz. Diğer yandan burada medyanın rolü de sorgulanmalıdır. Bu tür tartışmalar medyada daha geniş bir şekilde ele alınmalı ve toplumun farkındalığını artırmaya yönelik içerikler üretilmelidir. Müzik sektörü sadece eğlence değil, aynı zamanda toplumsal mesajlar taşıyan güçlü bir araçtır. Bu nedenle sanatçılar ve yapımcılar söz ve içerik seçimlerinde daha dikkatli olmalıdır. Sonuç olarak Aydilge'nin bu konudaki çıkışı oldukça cesur ve haklı bir duruştu. Ancak müzik sektörü ve toplumsal normlar değişmedikçe bu tür tartışmalar bitmeyecek gibi görünüyor. Umarız bu olay, müzik sektöründe daha etik ve toplumsal değerleri gözeten bir anlayışın yayılmasına vesile olur. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Aydilge'nin eleştirileri haklı mı? Yoksa İbrahim Tilaver'in yanıtını mı savunuyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki eleştiri videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.